Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün e, son videomuz. Son videomuz derken Kaan açıklasın.
Arkadaşlar merhaba. Çok üzücü bir haberim var. Ee, bu bizim son videomuz. Ben bugün Kayseri'ye gideceğim. Bu kadar.
Bu kadar arkadaşlar. Son videomuz. Yani eğer videoma on altı like on altı falan pişman like gelirse maalesef Kaan'la o video olamayacak. Ben tek başıma çekeceğim ama WhatsApp'tan Kaan'ı arayıp şey yapabilirim. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Onun sesini kısalım. Retro Brawl Stars'a kusura bakmayın. Sesi aşırı fazla açmışım. Sesim duyulmamış. Atıyorum Ka Kaan'a istek.
Abi dünyanın en üzücü günü ya.
Evet arkadaşlar. Ee, sonra çift hesaplaşmaya gireceğiz. Son videomuz.
İnşallah kazanırız.
Aynen. Ee, başlayalım. Bir dakika boş yaptık. Başlayalım. Arkadaşlar bir de Kaan'la çektiğim videolar zaman çok hızlı geçiyor. Arkadaşlar bu Kaan'la son videomuz olduğundan bu video kaç kan like gelsin? Kaan belirlesin. Kaan kaç like istiyorsun?
yirmi like olur.
yirmi like.
Şaka şaka lan.
Arkadaşlar bence onu yapabiliriz ya. onu yapabiliriz.
Orada
onu yapabiliriz. Beni sıkıştırdılar. Evet.
her şekilde sıkıştırdım.
Evet. Bizi Mortis'le çift hesaplaşma mı girir? Girilir ki ya. Benim karakterim yine Mortis. <laughs> Ee, ne seçsem? Fang seçeyim. Bu güçlüydü bayağı. Hazır. İlk maçımızı dördüncü olarak kazandık <laughs> arkadaşlar. Son videomuz. Kaan'la son. Ha, belki yaz tatili yani çok uzun şey günler var, aylar var, yıllar var. Ama arkadaşlar yaz tatilinde Kaangil buraya gelirse hemen bir video çekeceğiz. Yaz tatilinde sizi unutmayacağım. Nereleri gezersek gezelim. Eve gelir gelmez sizinle video çekeceğim.
Aga bir dur, daha ara tatildeyiz. Hemen ne ara yaz tatilde var.
Abi yaz tatili daha önemli. Ölme sakın.
Aga olur tatil.
O Max çok sıktığı için canı hiç dolmadı. Sıkıştır. Sıkıştı. Biz ne kadar batmışız halen öldüremedik ya.
Aa, kaç. Pusarım en iyisi. Da benim video için pusmamam lazım, konuşmam lazım. Ben oynayayım, sen pus, tamam mı?
Tamam. Ne kadar çok pusuyorum.
İyi. Hadi. Nani var? Aha sıçtık. Affedersiniz arkadaşlar. Ağzımdan kaçtı. Aha diren. Pus diren diren. Geldi, gördü adam seni, gördü gördü. Adam tek attı lan. Ama adam on sekiz.
Oğlum bu çok vuruyor.
Adam on sekiz şey elmas. Onu öldürseydi Kaan zaten Kaan'a elli elmas alırdım.
Ya.
He arkadaşlar. otuz üç abone olmuşuz. Eğer ben montaj arkadaşlar videoları montajlamaya çalışıyorum. Ama videolarda sıkıntı çıkıyor. Ee, montajladığım şeyin ismini vereyim mi vermeyeyim mi kararsızım. Neden öyle oluyor? Video bulunamıyor diyor. CapCut'tan editliyorum videoları. Ama video bulunamıyor diyor. Sizce neden öyle oluyor? Bir yorumlara yazar mısınız? Hazırım. <coughs>
Bence biz diğer elde kapta girelim.
Knockout. Aynen bir knockout deneyelim. Hep biz çift hesaplaşma oynadık. Belki siz de bıkmışsınızdır. Hatta siz Brawl Stars'tan bıkmışsınızdır. Ondan izlenmelerimiz arttı ama ya. Ben biraz ünlü olmaya başladım arkadaşlar. Şu elli abone olayım. Canlı yayın açılıyor büyük ihtimalle. Bilmiyorum elli abonede. elli aboneden sonra canlı yayınlarımıza a, şey kupa kasma yayını olur arkadaşlar. Kupa kasarız. Sizinle konuşuruz. İsterseniz sizi de alırız. He ben TikTok da var bende arkadaşlar. İsmini e, ya ekrana koyarım. Eğer gene hata vermezse CapCut şeyse. Et, ekrana koyarım. Bir gidin takip edin. O, oradaki videolarıma like atayım. Bir tane futbolcu videosu koydum. Futbolcu tahmin et. Basit. Zorluk basit.
Sırası,
on iki kişi kes.
sırası kaçta başladı YouTube'a?
YouTube'a. iki bin yirmide başladım büyük.
Evet.
Ha arkadaşlar tarihte YouTube kuruluşu on beş yazıyor.
iki bin yirmi
Yani ben ona on dokuzda on, yirmide falan başlamışımdır. Ama YouTube kuruluşu on, on beş yazıyor. iki bin on beşte başlayamazdım. Daha kardeşim yeni doğmuştu. Tomar kim ya? Kulüptenmiş.
gerçek mi?
Evet. Attım. Kulübe bakıyorum. Merhaba. Merhaba yazalım arkadaşlar. Evet. Kulübümüze Tomar bir de Mo diye üyeler katılmış. Hemen terfi ettirelim.
Sen beni terfi ettin.
Hayır. <laughs> Ee, şu başkan yardımcısı yapacağım.
Ya beni başka yerde şey yapsana.
Yok, seni kadar video yapacağım. Ama üç ay tatilde buraya gelirsen seni başkan yardımcısı yapacağım. Tamam mı? Tamam. Tamam. Arkadaşlar e, kulübümüz çok güzel. Katılırsanız sevinirim. Çok güzel bir kulübe sahip. Hazır veriyorum. Durun, kulübümüz kaç kupa olmuş? Hemen bakayım.
Asasus'un ne yaptığı bilinmiyor.
Kulübümüz altmış beş bin kupa olmuş. Çok güzel. Hazırız.
Asasus'un ne, yap ne yaptığı belirtmeyen mesajları var bile. Çok iyi.
<laughs> Arkadaşlar benim kulübüm çok güzeldir. Ee, böyle arkadaşlar ya. Maç giriyoruz. İnternetimiz bir garip oldu bugün benim. İki tane sandık kırabiliyorum bir. Dur. Aa, görmüş bizi.
Chester var.
Hı hı, sıkıntı yani tabii. Evet arkadaşlar çok konuşamıyorum, kusura bakmayın. Oha. Hii, öleceğim. beş yüz canım var. Herhalde biz ikimizi bitirmeye çalışırken tüm şey bitecek orta.
Hmm. Kaç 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 kaç.
beş yüz canı kaldı ama onluk adamlar ya. Zahmet öyle olduk. Evet, üçüncü olduk. Bu videomuzu kısa tutmak istiyorum. Ya da e, kuzenimle son videomuz diye koyarım. Arkadaşlar son videomuz değil tabii ki de. Sadece bugünlerde son videomuz. Daha yani gün, peş peşe günlerce video atıyorduk ya. Artık o yok yani. Yaz tatilinde veya başka tatillerde gelecekler artık. Ondan dolayı son videomuz diyorum. Hazır.
Arkadaşlar e, bir dahaki video çekmemizde ben iki bin kupa olacağım.
Arkadaşlar bir dahaki video çekmemizde iki bin kupa olacakmış. Hatta bir sana bir şey diyeceğim. Bir daha seninle video çekece çekeceğimiz gün sen buraya kaç kupayla gel biliyor musun? üç bin kupa al, tamam mı?
Tamam.
Kaan'a görev veriyorum arkadaşlar. Kaan bir daha buraya gelip bizle video çektiğinde üç bin kupa olabilecek mi? Görevimiz belli. Kaan'ın üç bin kupa olması.
Tamam. Charlie beni gebertti.
Allahu Ekber. Robotlar var.
Karakterin ismi ne?
Charlie.
Helal be, savunmaya gelmiş.
Allah.
Saldır. Ben kaçıyorum. Kaçamıyorum. Sıkıştım arkadaşlar, yapacağım bir şey. Eksi iki yedik. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum.
Aga be, bin dokuz yüz kupa olmuş.
Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, daha ya böyle videoların devamı gelecek tabii. Kuzenimle bu son Brawl Stars videom değil ama son yazacağım başta. Bu kuzenimle e, son yak son şeyi e, buradan gidecekler bugün. Yani gene video gelecek. Kuzenimle Brawl Stars oynadım, kuzenimle böyle böyle yaptım diye videolar gelecektir. Kaan'ın da bir de dediğini duyalım.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla.
Bir like simgesini atayım size. Arkadaşlar lütfen şuna şuna bastın arkadaşlar. Şu şeye, şu like emojisine bastırın abi. İnşallah bu videoyu editleyebilirim, sorun çıkmaz. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.